Vay. Şimdi ne olacak o? Ne yapacak? Aklına güzel bir fikir mi geldi yoksa? Aa, girmedi. O da girmedi Samet Usta. O öyle değil. Tekerlekleri ya. <laughs> Öyle olur mu ya? Tekerlekleri orada olur mu ya? Olmaz olmaz, öyle olmaz. Heh. Aa, girdi çıktı. Ya ama çok aşağıdan bıraktın. Yukarıdan bıraksan hızlı gelecekti, olacaktı.
Baba.
Efendim. Ne oldu?
Bak orada da var bir tane.
Orada bir tane yok. Orada arkası var. Kendisi yok.
Kendisi yok.
Kendisi yok. Ha. Ha, ne oldu?
Baba.
Ha?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Allah Allah, ne geldi acaba?
Bak şimdi.
Nasıl çıkıyorsun ya öyle? Sanki merdiven var orada ya. Yukarıdan bırakman lazım. Evet. Evet, bak oldu. Ah. Eliyle attı, girdi içeri bak. Evet, geliyor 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 geliyor. Gelemedi bir türlü ya. Geliyor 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 geliyor. Hop Allah. Kırmızı içine geldi. Şimdi mavide sıra. Geliyor geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor. Hop, mavi de içeride. Bravo Samet'e. Yeşil geliyor. O yeşil otobüs, yeşil otobüs, yeşil otobüs de içeride. Başka kırmızı. Kırmızı araba, kırmızı araba. Oley! O da içeride. Çak ya.
Hadi bir daha.
Ya çok hızlı vurdun ya.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha, tamam. Ne yapalım şimdi, arabaları sana mı vereyim ben? Tamam peki, aldık arabaları kamyonun üstünden. Samet Usta'nın önüne döktük. Evet, sıra sende Samet Usta. Top sende. Dikkat et, düşersin, o kadar kıpraşma ya. Aha, eliyle sokamadı. Eliyle attı, girmedi bak. Bence yolu kullanmalısın elin yerine. Evet, yeşil geliyor. Yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor. Gelemedi. Vazgeçti. Aklına gene bir şey geldi ya. <laughs> Ne geldi aklına? Ne geldi aklına?
Ne oldu? Bozulmuş mu? Tamir mi yapıyorsun? Yo, tekerini çıkarırsan gitmez. Çıkarma tekerini. Çıkarma çıkarma tekerini çıkarma çıkarma.
Kaşık.
Çıkarırsan gitmez ama. Çıkarırsan gitmez, oyun biter. Evet. Bak şimdi. Geliyor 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 geliyor. Geliyor mu acaba? Acaba geliyor mu? Acaba geliyor mu? Yoksa bizi gene kandırıyor mu? Geliyor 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 geliyor. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 bak. Geliyor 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 geliyor. Bak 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 bak. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Aa bak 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 bak. <laughs> Kandırdı gene bizi ya. Geliyor geliyor geliyor. Bak bak ama ben bunu beğenmedim. Bizi kandırıyorsun Samet Usta. Hepimiz seni bekliyoruz. Geliyor geliyor geliyor. Evet bravo çak. Allah, sesi duydunuz mu? Ne biçim acı değilim ya. Üfle, çok acı değilim. Üfle. O acıdı acıdı, vurma üfle. Heh, evet. Aha bu arada çaktırmadan kırmızı arabayı gene gönderdi Samet Usta. Sıradaki. Bakalım maviyi gönderecek mi, bizi mi kandırıyor? Vay, iki tane birden. Dur bekle Samet, görelim. İki tane birden tren. Sen de mi görmek istiyorsun bak. İki tane treni birden gönderdi ve ikisi de içeride. İkisi de içeride. Tebrikler Samet Deniz. Samet Deniz. Vay, yeşil de girdi. Tebrik ederiz Samet. Geliyor geliyor. Aa, tekerleri yok onun be. Şşş. Ya tekerleri yok işte, öyle yere düşer. Tekersizleri niye gönderiyorsun Samet Usta? Tekerlileri bitti mi tekerliler? Olması lazım. Hepsi içeride mi ya?
Evet hadi.
Aa.
Hadi.
Hadi bir daha. Sen uzat ayaklarını gene deminki gibi. Allah. Hepsini bomboş. Şimdi dolduracak Samet Usta. Gönderiyor gönderiyor. Bakalım gönderecek mi, bizi mi kandırıyor? Allah, dışarı çıktı. Kırmızı kırmızı tren vagon devrildi. Mavi gönderiyor mu acaba? Kandırma bizi ya. Ya kandırma bizi ya. Bakalım gönderecek mi? Bakalım gönderecek mi? Hayır ya, bizi kandırıyor. Gene göndermedi ya. Bak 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 bizi. Bak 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 bak. Aha yolu bozdu. Aha yolu bozdu. Yol, tren raylarımız bozuldu. Bakalım bozuk raylarda gidebilecek mi? Gönderiyor gönderiyor gönderiyor. Kandırıyor mu acaba? Gönderiyor mu kandırıyor mu? Gönderiyor mu kandırıyor mu? Bak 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 gene kandırdı bizi ya. Gönderiyor gönderiyor. Yok yok göndermiyor göndermiyor. Hayır hayır gönderiyor gönderiyor. Yok yok göndermiyor göndermiyor. Gönderiyor gönderiyor. Bak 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 yolu bozdu bak. Bak tren rayı bozuldu. Öyle gönder bakalım gidecek mi?
Bak yolu bozunca gitmiyor bence. Sence? Bak gördün mü? Dışarı düştü. Hemen yolumuzu tamir yapalım. Çekiç, tornavida, pense hepsini kullandık ve yolu tamir ettik. Sırada yeşil otobüs var. Bakalım gönderecek mi? Bak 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 gene göndermedi. Bakalım gönderecek mi? Bak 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 gene tekeri yiyor. Yeme tekerleri. Tekeri yersen gitmez. Gitmez ama tekeri yersen. Senin yüzüne ne oldu? Kedi mi çizdiler senin yüzüne? <laughs> Senin yüzüne kedi çizmişler Samet.
Herkesi çizdim.
<laughs> Ya yeme tekeri. Tekeri yersen gitmez, oyun biter söyleyeyim sana. Arabalar bozulursa, trenler bozulursa arabalar gitmez, oyun biter. Öyle oynayamayız. <laughs> Ya göndersene hemşerim sen. Atletme oğlum adamı. Atletmeten oğlum adamı. Allah Allah. Göndertene oğlum. Göndertene oğlum arabayı.
Göndermeyeceğim.
Atletmeten oğlum adamı. Atletme oğlum adamı. Göndertene. Bak kime diyorum ben.
Göndermeyeceğim.
Göndertene oğlum. Ya atletme oğlum adamı.
Göndermeyeceğim.
Göndertene oğlum. Bak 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 bak.
Göndermeyeceğim.
Atletmeten oğlum adamı. Hadi gönderelim. Hadi be, çok bekledik, çok bekledik. Çok bekledik yeşil arabayı, hadi. Aha yedi bitirdi arabayı ya. Ya araba yenir mi ya? Araba yenir mi ya? Neyse bari tuzla uzat da tuz atalım. Çık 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 çık. Bari yiyorsun tuzsuz yeme ya. Bak hala yiyor. Atletmekten oğlum araba. Göndertten oğlum. Ya göndertten oğlum arabayı. Ya hastanede bekliyorlar onu. Aşağıda kamyon bekliyor onu. Göndersen oğlum. Ya göndersene ya. Ya seni bekliyor araba burada. Bak Farmer'lar neydi? Hammer neydi? Farmer mıydı? Neydi? Arabanın adı senin? Çekicinin?
Çöp kamyonu.
Hayır. Vardı ya çizgi filminde seyrettiğin kamyon, çekici kamyonu. Onun adı neydi?
Çekici kamyonu.
Tamam, çekici kamyonu da televizyonda seyrediyorduk ya çizgi filmini. Farmer mıydı? Hammer mıydı?
Çizgi film.
Hamster mıydı? Hester mıydı?
Ben çizgi film.
He, hangi neydi onun adı?
Metal.
Kim?
Metal.
Ayağında araba, ağzında ayak araba varken anlaşılmıyor ki. Adı neydi onun?
Metal.
Mektir.
Evet.
Tamam bak Mektir bekliyor burada. Hadi gönder. Gönder gönder. Ya yemekten oğlum arabayı. Bak burada bekliyor adamlar, işi var gücü var bak. Çekecekler şimdi onu bak. İp bağladık. İp bağladık, çekeceğiz onu. Seni bekliyoruz bak, yanaştırdık. Ya tüt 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 tüt. Hop. Yanaş yanaş gel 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 gel. Baksana oğlum, adamlar 2 saattir seni bekliyor aşağıda. Gönderttin oğlum arabayı. Atletmeten oğlum arabayı. Bak yedi bitirdi tekerleri ya. Neyse o zaman ben göndereyim. Kırmızıyı göndereyim bari. Evet geliyor. Geliyor. İkna ettik. Allah dışarı düştü. Başka gönderelim. Bakalım o nereye gidecek. Geliyor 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 geliyor. Oo, iki tane birden. İki tane birden geliyor. Hazır ol. Allah, ikisi de dışarı gitti Samet Usta ya. Sen bu arabaları beceremedin ya Samet Usta. Oğlum ters gönderiyorsun, ters. Tekerleri öyle olur mu ya? Tekerleri yola değmesi lazım. Teker ha. Tekerin yere değmesi lazım. Evet. Allah Allah. Gönderttin oğlum arabayı, atletme bak. Bak nereye düştü bak. Bak. Allah Allah bu. Allah Allah. Atletmeyin lan. Atletmeyin oğlum adamı. Ha işte. Öyle öyle böyle böyle. Döne döne gidersen öyle olur. Hoşuna mı gitti? Bak adamlar bekliyor da 2 saattir sizi. Bitti mi? Arabaları gönderdin, hepsi bitti. İçeride bir tane bile yok. Hepsi dışarıda bak. 1 yeşil, kırmızı 2, yeşil 3, mavi 4, diğer mavi 5. İçeride kaç tane var? 0. Ha, bir kırmızı da burada. Bak bak bak, her taraf vagon dolu. Tren hepsi dışarıda. İçeride bir tane yok. Gördün mü?
Gece.
Bak bak bak, içeride hiçbir tane yok. Nerede burada? Hani? Hani? Hani bomboş. Al. Al sen de bak, bomboş. Allah, boş diyoruz, adam boşu yiyor ya. Hadi al şunları. Al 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 al. Al şunları kamyonun içine gönder ya. Dur sen beceremiyorsun. Kamyonu biraz yanaştırayım ben. Hadi gönder bakalım. Bu sefer olacak mı? Bu sefer başaracaksın mı? Kime diyorum ben ya? Atletmekten oğlum adamı göndertti arabaları. Atçadetini bekliyoruz ya. Hadi bak, süper süper kahramanlar seni bekliyor. Arabalarına binip gidecekler. Bak o Batman'in pelerinine bak. Gördün mü? Nasıl uçuşuyor? Bak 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 bak. O kamyon çok hızlı gidiyor ya. Nasıl uçuşuyor gördün mü pelerin? Hani gelmiyorlar? Hadi oğlum bak, seni bekliyor süper kahramanlar. Baksana süper kahramanlar seni bekliyorlar. Batman burada, Şimşek McQueen burada, Yeşil Adam burada, Hırsız da burada.
Göndermeyecek mi? Öyle gitmez, öyle gitmez. Yukarıdan bırakman lazım. Heh, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Yoldan çıktı, yoldan çıktı. Yoldan çıktı, aşağı düşüyor, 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 düşüyor. Kurtar, kurtar Samet. Kurtarman lazım. Düşüyor. Allah, düştü işte, gördün mü? Düzelt oğlum, düzelt oğlum, düzelt. Tekerlerini yola getir. Bak ya. Bak ya mas. Aha. Allah. Allah. Ne şehittir ne gazi oldu yeşil adamla mavi adam. Hadi bakalım, kırmızı Şimşek McQueen'in kırmızısı geldi. Batman'inkini gönder. Geliyor geliyor geliyor. Batman bekle, geliyor. Bekle Batman, geliyor senin arabanda. Evet, aha. Şimşek McQueen de düştü. İnanılmaz. Evet, Batman'in arabası nihayet geliyor. Bakalım vuracak mı? Evet, tamam. Tamam, sen ne yaparsan yap. Batman'in arabası geldi, biz gidiyoruz. Allah, kaza. Büyük kaza, gördün mü? Eyvah, o da oradan düştü. Büyük kaza oldu. Kamyon devrildi. Kamyonun arkasındaki arabalar devrildi. Batman yerde. Şimşek McQueen, mavi adam, yeşil adam. Oo, ortalık yangın yeri. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Samet'in keyfi yerinde. Tabii onun yeri güzel. Oh. Keyifle oturuyor. Üzülmedin mi sen Batman'e? Derken. Beğendin mi bu oyunu? Ama sen buldun bu oyunu. Sen buldun bu oyunu.
Baba. Baba.
Ben beğendim. Sen ister beğen ister beğenme.
Ya beğenmeyeceğim.
Beğenmeyeceksin mi? Ben beğendim, sen beğenme.
Baba.
Al sana.
Baba.
Al sana.
Baba.
Al sana.
Baba.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al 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 al. Ha. Efendim.
Ya oynayacağım ya. Bir tane daha kaldı.
Bir tane daha kaldı. Bunu mu koyalım oraya? Tamam, bunu koyalım oraya hemen. Hadi bir tane daha kaldı. At onu da bakalım. Hadi sonuncuyu deniyoruz. Yukarıdan biraz daha yukarıdan. Biraz daha yukarıdan. Bırak. Gönder gelsin. Geliyor geliyor geliyor. Öyle gitmez gitmez öyle, çok yavaş. Ne ben sana dedim? Ben sana dedim gitmez diye. O zaman bugün oyunumuz bitsin, sonra gene oynarız, olur mu? Tamam.
Evet.
Ne yapsınlar?
Hayır.
Neye evet neye hayır? Ne yapsınlar anlamadım ki.
Hayır.
Ne hayır?
Ay ineceğim, ineceğim, ineceğim ama.
İncen mi?
Evet, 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 evet.
Tamam. Peki.
Baba bak.
<gasps> Kim yaptı onu?
<laughs> Evet.
Senin işin değil mi? Elza hızını alamadım. Bakayım, dur bakayım. Kendini de boyamışsın bak. Bak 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 bak. Bak bak. Duvarlar yetmedi Samet'e. Her yeri boyadı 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 boyadı. Çizdi çizdi. Duvarlarda yer kalmadı. Ondan sonra kendini boyamaya başladı. Eyvah eyvah. Nimet görmesin Samet.
Nimet görmesin Samet. Kendini de boyamaya başladı Samet. <laughs> O neydi be? <laughs> Hadi bay bay o zaman, tamam.
İyiyim.
İncel.